Bu bir çizgili defter. Çocuğunuz harfleri ilk olarak yazmaya başladığı zaman çizgili defter üzerinde çalıştırınız. Öncelikle çocuğunuza çizgili defteri tanıtınız. İki çizgi arasında bir aralık olduğunu, üç çizgi arasında iki aralık olduğunu öğretiniz. Daha iyi anlayabilmesi için çizgisiz bir defter üzerinde çizgiler çizdirerek çizgi ve aralığı tanıtabilirsiniz. Çizgili defter üzerindeki aralıklar daha geniş. Çocuk aralığın ne olduğunu daha kolay kavrayacaktır. Geniş bir aralığa yazı yazmak daha kolaydır. Özellikle küçük harfleri iki çizgi arasına daha kolay sığdıracak ve nasıl yazması gerektiğini daha çabuk öğrenecektir. A harfini öğretirken önce küçük harften başlayalım. İkinci ve üçüncü çizginin arasına sığdırmamız gerektiğini öğretelim. İkinci çizginin azıcık altından başlayıp yukarıya doğru ikinci çizgiden döndürerek aşağı çizgiye kadar gelelim. Aşağı çizgiden de azıcık yukarıya doğru kıvırıp bir C harfi yaptıralım. Yani bir ay yaptıralım. Daha sonra ikinci çizgiden başlayarak aşağıya doğru bu C harfinin açık olan tarafını kapatalım. Bir anda çok fazla yazdırıp çocuğumuzu bunaltmayalım. Küçük A harfini öğrendikten sonra büyük A harfine geçelim. Büyük A harfinin 3 çizgi arasına yani iki aralığa sığdırılması gerektiğini öğretelim. Büyük A harfi bu üç çizginin arasını yani buradaki iki aralığı dolduracak şekilde yazılmalıdır. Daha sonra bir aralığı boş bırakıp diğer üç çizginin arasındaki iki aralığı dolduracak şekilde tekrar yazmamız gerekir. Büyük A harfini yazarken üç çizgili defterimizin en üst çizgisinden başlıyoruz. Kalemimizi sola doğru kaydırarak eğik bir çizgi yapıyoruz. Daha sonra tepedeki aynı noktadan bu defa sağa doğru kalemimizi kaydırarak bir eğik çizgi yapıyoruz. Son olarak soldan başlayıp bu çadırın arasına bir çizgi koyuyoruz. Çizgi ve aralık kavramını çocuklarımıza başlangıçta öğretirsek diğer harfleri yazmakta hiçbir şekilde zorlanmazlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.